İlâ eyne sorusunu soracağız kendimize. Nereye gidiyorsun? Yaşadığın bu hayat seni nereye götürüyor? Son durak neresi? Bedenin son durağı toprak. Peki senin son durağın neresi? Hedefin neresi? Çarşıda oturan birisi için hedef biraz daha kuzeyden ev almak olabilir. seksen kilometre arabayla giden birisinin hedefi iki yüz kilometre ile giden bir araba almak olabilir. Ama sen bu değilsin. Sen nereye gidiyorsun? Bu hayat seni nereye götürüyor? Nereye götürmesini istiyorsun? Hayatta en büyük hüsranda olanlar kimler? Hedefi olmayan insanlar. Neden? Hedefiniz yok. Markete gittiniz. Marketteki her şeyi aldınız, çantaya doldurdunuz. Gidecek yeriniz yok. Bütün her şey sırtınıza yük olur. Hedefi belli olmayan insanın yaptığı amellerin de kıymeti olmaz. Neden? Hedefi olacak ki ameller insanı oraya götürsün. Hani rotası belli olmayan gemiye hiçbir rüzgar yardım etmez diyor değil mi bir düşünür? Neden? Çünkü rotası yoksa ne kadar rüzgar eserse essin, ne kadar yol alırsa alsın nereye gideceğini bilmiyor. Hocam insan önce hedef belirleyecek kendisine. Nereden geldiğini bilecek ve bir de hedefi olacak. Dünyada yaşamasının bir amacı olacak. Bakın geçen haftalarda Allah rahmet eylesin intihar eden bir genç kardeşimiz vardı değil mi? Bir mektup yazıp intihar etti. Ben otuz sene bir araba için yaşamak istemiyorum. Ben otuz sene kırk sene bir ev için yaşamak istemiyorum. Bu kadar ucuz görmüyorum hayatı diyordu. İnsanlara bakıyorum. Herkes otuz senesini kırk senesini alacakları eşyalar için yaşıyorlar. Ben bu hayatın anlamını bu kadar dar, bu kadar sığ görmüyorum. Bunun için yaşamaya da değmez görüyorum diyerek Allah muhafaza eylesin intihar etmiş. Çocuklarımızın içindeki, kalbindeki, yüreğindeki o mana açlığına dokunamazsak eğer yazık ederiz biz. Geleceğimize yazık ederiz. Bakın dünyadaki bütün düşünürler, psikologlar, sosyologlar, Z kuşağı dediğimiz gençlerin yani on üç, on beş yaş ve altı olan gençlerin en büyük hastalığı nedir diyor biliyor musunuz? Anomi hastalığı, anlamsızlık, manasızlık hastalığı. Neden var olduğunu bilmiyor. Niçin var olduğunu bilmiyor. Yaşam amacı yok. Yaşam amacı. Hedefi yok. Hedefi olmadığı için de doymuyor. Tablet veriyorsun, buyur evladım, doymuyor. Doyurmuyor. Neden? Bu doyurmaz ki. İnsanın şu midesinin açlığını doldurmak kolay ama şu yürekteki boşluğu doldurmak. Bakın İngiliz kraliyet ailesinden bir genç seksenli yıllarda intihar ediyor. Uçaktan atıyor kendisini. Paraşüt eğitimi de almış. Defalarca paraşüt atlaması yapmış ama o gün paraşütünü açmayacağını yazarak, mektup yazarak intihar ediyor. Neden? Ya diyor içimde bir boşluk var diyor. Doldurmak için çok şeyler yaptım diyor. Adrenalin, en heyecanlı işleri yaptım, o dolmadı. En çok sıkıntılı işleri yaptım, dolmadı. En güzel yemekleri yedim, dolmadı. En güzel saraylarda oturdum, dolmayan bir boşluk var diyor. Bilmiyorum nasıl dolacak. Bunu doldurmak için uğraştım ve şimdi paraşütü açmayacağım diyor. İçimdeki o boşluğu doldurmak. Aziz dostlar, anneler, babalar, çocuklarımıza yaşadıkları bu hayatın onları nereye götürmesi gerektiğini Öğretmezsek yaşadıkları hayatın bir anlamı olmayacak. Midelerini değil kalplerini doldurmazsak onların, içlerindeki o boşluğu Allah'la doldurmazsak o boşlukları hiçbir şeyle tatmin olmayacak. Evlendireceksiniz, huzur bulmayacak, boşanmak isteyecek. Yedireceksiniz, tatmin olmayacak, daha iyisini isteyecek, beğenmeyecek, belki ne verdin ki diyecek. Bütün hepsinin özünde şu hayatta yaşadığımız sorunların aslında insanın nereye gittiğinin farkında olmayışı yatıyor. Nereye gidiyorsun? Kur'an-ı Kerim bu soruyu en üst perdeden soruyor değil mi bize? Bir tane alime sormuşlardı. Yakın tarihte yaşayan, İstanbul'umuzda yaşayan bir alim, Emin Saraç Hoca Efendi. Bir ders, pazar dersi yine İstanbul'da Fatih Camii'nde yapılan pazar dersleri oluyor. Bu şekilde sabah namazı sonrasında. Hocam hayatta en çok yapmak istediğiniz şey ne diye sormuştu bir tanesi. O da demişti ki imkanım olsa da şöyle İstanbul'a çok yüksekten tepeden bakan bir yere çıksam ve Allah'ın şu ayeti var ya şu ayeti ama kulaklara değil kalplere dokunacak şekilde seslenebilsem. Fe eyne tezhebun? Fe eyne tezhebun? Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Kulaklara değil diyor, kalplere diyor, bu çağrıyı yapmayı diyor o kadar çok isterdim. Peygamberler de öyle yapmışlar biliyor musunuz? Kavimlerinden ayrılmışlar, şöyle bir geriye bakıp helak olduklarını görünce ellerini dizlerine vurmuş. Ben size çok söyledim. Bu hayat sizi helakete götürüyor, helaka götürüyor diye o kadar söyledim ama siz dinlemediniz. Ama siz nasihat alanlardan olmak istemediniz derler diyor. Hocam geç olmadan önce kendimiz nereye gittiğimize bakalım. Bu hayat bizi nereye götürüyor? Samimi bir şekilde ameliyat masasına kendimizi yatıralım. Oğlum, kızım, hani avami tabirle diyorum. Oğlum İdris, bu hayat seni nereye götürüyor? Niçin yaşıyorsunuz? Son durak neresi olacak senin için? Farkında mısın? Ve çocuklarımıza da bunu öğretelim. Rabbim sormayı, sorgulamayı bizlere nasip eylesin inşallah.